Değil mi? Efendim iyi satışlar, iyi pazarlar diliyoruz.
Çok teşekkür Çok teşekkür ederim. Sağ ol. Hoş geldin. Sefa geldiniz.
Teşekkür ederiz. Öncelikle bayram hazırlığı yapılıyor ve burada yer değişti. Önceden devlet hastanesi zamanında orada kuruluyordu tezgahlar.
Evet, doğrudur. Doğrudur.
Bugün de yer değişti. Bu konu hakkında neler söylemek istersiniz efendim?
Şimdi orası biraz sıkıntılı oldu. Onun için sağ olsun başkan burayı bize tahsis etti. Yeni olmasına rağmen inşallah iyi olacak. Ve herkesin bayramını aynı zamanda kutluyorum. İnşallah işlerimiz de iyi olacak. Bekliyoruz bakalım.
Peki ne zaman haberiniz oldu? Bugün mü oldu?
Hayır, dün akşam o haberimiz oldu. Biz geldik bak şeyini yaptık, keşfini yaptık. Sağ olsun belediyeden temizliğini falan yaptılar. İşte buraya bize tahsis ettiler, gerekli çalışmayı yaptılar. Bundan sonra inşallah burada devam edeceğiz. Bekliyoruz inşallah işlerimiz iyi olacak.
Peki efendim satmış olduğunuz ürünlerin fiyatlarını öğrenebilir miyiz?
Yani fiyatlar oldukça güzel. Bu bayram dolayısıyla aşağı yukarı %40 indirimde şu anda. İnanın %40 indirim yapıyoruz şu anda. Ama oldukça satışlar fena değil. Bekliyoruz inşallah daha da iyi olacak.
Yeni kurulan yerimiz burası, bayram pazarımız. Diğer pazarın kurulmama sebebi de hastanemizin giriş çıkışlarına engel olduğundan dolayı buraya kurdular. İnşallah halkımız burayı bilir de gelir buradan bir alışverişini falan yapar. Yani bizim piyasaya göre fiyatlarımız çok uygun. Kira derdimiz yok. Mesela mağazalarda pantolon fiyatı 300-400 lirayken bizde 200 lira. Yani sürümden kazanıyoruz. Az bir karlarla veriyoruz. Vatandaşlarımızın gelmesini bekliyoruz.
Burası kalıcı mı yani?
Yani şu anlık kalıcı dediler bize. İlerleyen zamanlarda ne olur bilemeyiz yani. Şu anlık kalıcı dedi. Valla şu anlık hiç bayram havası yok. Piyasa çok durgun. Yani yarın ne olacağı Allah bilir yani. Şu anlık yani her sene her sene aratıyor. Tadı tuzu yok yani. Piyasa bayağı bir durgunluk var yani. Rica ederim, sağ olun.